Hepimiz biliyoruz ki Noel Gecesi Kabusu filminde tüm canavarlar Cadılar Bayramı'nı kutlamak için bir araya gelmişti. Bu yaratıkların başında en korkutucu olan Jack Skellington yer alıyor. Jack, ben ölüyorum diyerek kendini açıklayan özel yeteneklere sahip bir iskelettir. Tahmin de edeceğiniz gibi bu yaratık aslında bir zamanlar hayatta ve canlı birisiydi. Jack Skellington Halloween Town'un dışında yaşayan bir insandı ve bugün onun o zamanlar kim olduğunu keşfedeceğiz. Ancak başlamadan önce benim adım Gürcan ve genelde animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. İstersen kanala bir göz atabilir ya da sadece üç saniyeni ayırıp bana sağlayabilecek tek desteğini, yani abone olabilirsin. Öncelikle Jack Skellington'ın kim olduğunu bulmak için Tim Burton'ın diğer filmlerine bakmamız gerekiyor. Çünkü aslında bu bir teoriden daha fazlası. Tim Burton'ın tüm filmlerinin iç içe geçtiği bir evren olduğu söylenmekte. Frankenweenie, Vincent, Edward, Beetlejuice, Noel Gecesi Kabusu ve Ölü Gelin gibi. Tüm filmler geniş bir aile ağacı ve bağlantıya sahip. Bu teoriyi oluşturan kişi aslında Jack'in Ölü Gelin'deki Victor'ın ta kendisi olduğunu öne sürüyor. Çünkü ikisi de köpeklere düşkündü. Ölüler hakkında bilgi sahibiydi ve benzer görünümlere sahipti. Jack'in Victor'un soyundan geldiğini ve atalarının deneyimlerini kullanarak ölümden sonra kendini hayatta tuttuğu speküle ediliyor. Bu hala çok havalı bir fikir olsa da kanıtlamak zor. Bu yüzden videonun odak noktası aslında bu değil. Ayrıca bu teoride Jack'in Victor'la ilişkili olduğunu bulsak bile hayattayken kim olduğunu asla bilemeyeceğiz. O yüzden bu teoriyi pas geçmek daha mantıklı. Kabak Kral olmadan önce kim olduğunu anlamak için bazı kriterlere bakmamız gerekiyor. Mesela ilk olarak Jack'in deneyler yapabildiği, iyi bir lider olduğu ve iyi bir savaşçı olduğunu biliyoruz. Yani tüm bunları topladığımızda yaşarken zeki ve yetenekli birisi olması gerekiyor. İkinci şey ise modern Noel'in yaratılmasından önce ölmüş olması gerekiyor. Çünkü Jack'in Noel rüyası hakkında çok az bilgisi var. bin sekiz yüzlerde Noel gelenekleri büyük partilerden ağaç süslemeye, tatil kartları gönderme ve hediye verme gibi samimi aile etkinliklerine dönüşmeye başlamıştı. Hatta Noel Baba'nın ilk oluşumu bile bin sekiz yüz altmış üçte Thomas Nast tarafından kayıt edildi. Yani bu Jack'in Noel rüyasının ne olduğunu bilmemesi için en geç bin sekiz yüzlerin başlarında yaşamış veya ölmüş olması gerektiği anlamına geliyor. Bu nitelikleri göz önünde bulundurarak Cadılar Bayramı'nda neler olduğunu bilen başka bir Disney karakterine bakmamız lazım. Ichabod Crane ve Bay Toad'un maceralarında Başsız Kral diye bir efsane anlatılır.
Long about midnight, the ghosts and banshees. There's things with horns and saucer eyes, some with fangs about this size.
And some don't even wear their skins.
Oh, I'm telling ghosts are bad, but the one that's cursed is the headless horseman. He's the worst.
Bu da tam da Halloween Town'ın her yıl düzenlediği Cadılar Bayramı kutlamasına benziyor. Bütün yaratıklar çıkıp kutlama yapar ve dünyayı korkuturlar. Köylüler durumu en azından bu şekilde anlatmakta. Halloween Town'ın sakinleri çeşitlilik konusunda tam anlamıyla bir festival yaşıyor. Ama en ilginç bulduğum şey bazı canavarların derisiz dolaşması. Belki de bazıları sadece Jack gibi kemiklerden yapılmıştı. Köylüler Cadılar Bayramı ritüeli ve Jack gibi iskeletlerin hayata dönüşünü iyi bilirler. Ama Jack sıradan bir sakin değildi. O korkutma sanatıyla dünya çapında tanınır. Tıpkı diğer ünlü bir canavar gibi.
Ghosts are bad, but the one that's cursed is the headless horseman. He's the worst.
Evet, bu işte bir tuhaflık var. Köy halkı Halloween Town'dan bahsediyor gibi ama korkunç canavarın başsız süvari olduğunu iddia ediyorlar. Oysa Noel Gecesi Kabusu filminde bu ünvan Jack'e aitti. İşte bu nedenle aklımıza iki soru takılıyor. Birincisi, başsız süvari eski bir kabak kralı mıydı? Yoksa ikisi de aynı kişi miydi? Benzerliklerine baktıkça bu canavarların aynı olduğu ihtimali artmakta. Hem başsız süvari hem de Jack Skellington insanları korkutmakta usta ve ikisi de çok ünlü. Her ikisi de diğer canavarlarla birlikte bir Halloween Jamboree geleneğinin parçası. Hatta kafalarını çıkarıp bir bal kabağı kullanmaları bile benzer. Jack korkutmayı ve belki de birkaçını öldürmeyi bile hoş bir şekilde hatırlıyor gibi.
Well-placed mode. I have swept the very bravest off their feet.
Artık siz de Ichabod ve atına benzediğini düşünüyorsunuz değil mi? Eğer hala düşünmüyorsanız ya da en azından aranızda şüpheciler varsa şunu belirtmeliyim. Orijinal seride Hayalet Süvari Ichabod'u sevdiği kadından uzaklaştırmak için başsız süvari kılığına girdiğine ima ediyordu. Yani aslında öyle birisi pek de var diyemeyiz. Ancak Disney versiyonunda Ichabod süvarinin kıyafetinin içine baktığında yüzü korkudan daha da dehşete düşer. İçeride sadece kemikleri görse de hayalet tarafından rahatsız edildiğini anlar. Fark ettiyseniz Jack ve başsız süvari bu korkutma hikayesini birebir yaşıyor ve benzerliklere sahipler. Çünkü aslında bu hayalet süvari dediğimiz şey Jack'in takma adıydı. Jack her zaman Cadılar Bayramı'nı yeniden icat etmenin yollarını arardı. Hatta bir gece Noel'i ele geçirip Santa Claus'u oluşturdu. Teoride birkaç yıl boyunca siyah bir at üzerinde kasaba boyunca gezerken gezginleri korkuttuğunu söylemekte. Peki bu teoriyi kabul etsek bile Jack'in aslında insanken kim olduğunu bulabildik mi? Önemli soru bu. Jack'in başsız süvari olma ihtimali yüksek olduğuna göre başsız süvarinin geçmişi de Jack'in geçmişi oluyor. Ve başsız süvarinin geçmişi Jack'in kökenlerini mükemmel bir şekilde bizlere açıklar.
Süvari'nin Amerikan Devrim Savaşı'nda savaşan bir Alman paralı asker olduğu söylenir. Devrim on dokuzuncu yüzyılın başlamasından önce gerçekleştiğinden Jack modern Noel'i hiç öğrenmemiş olurdu. Ayrıca Jack'in süvari olması onun becerikli bir savaşçı olduğunu ve askeri deneyimlerinden dolayı insanları nasıl yöneteceğini bildiğini gösterir. Ancak tüm bunlara ek olarak ne yazık ki savaştan sağ kurtulamadı. Bir çatışmada başından top mermisiyle vurularak öldü. Süvari ve Jack aynı kişi ise Jack'in savaş sırasında ölmesi ölümünden sonra neden hayatta kaldığını açıklar. Yani bitmemiş işleri vardı. Belki hiç ailesi olmadı, hayatında tutku bulamadı veya aşka sahip olmadı ya da belki de kim bilir sadece kafasını geri almak istiyordu. Teori bize Halloween Town'un öbür dünya olduğunu ve şeytanın varlığıyla birlikte bir tür bağlantıya sahip olduğunu söylüyor. Ama kasabada merdivenlerin altında saklanan Hurricane şeytanı ve sualtı kızı gibi bizim dünyamızda olmayan yaratıklar olduğunu da biliyoruz. Bu da Halloween Town'un büyüsünün farklı yerlerden yaratıkların bir araya gelmesini sağladığını gösteriyor. Tim Burton'ın başka bir filminde, yani Ölü Gelin'de bitmemiş işleri olan insanların sorunlarını çözene kadar hala hayatta kaldıklarını bize gösteriyor. Ki bu durum bizi yine iki soruyla birlikte bırakmakta. Jack sorunlarını hiç çözemedi mi yoksa Halloween Town'da yaşamayı mı seçti? Başsız Süvari'nin geçmişi ölümcül savaşın ardından her Cadılar Bayramı gecesi kafasını veya bir yedeğini aradığını belirtir. Ama bildiğimiz gibi Jack'in kafası var. Bu da bir şekilde kapanışa ulaştığını gösterir. Yani artık huzura ermek için her şeye sahipti. Belki yıllarca diğer canavarlarla birlikte korkutmanın ardından Halloween Town'da yaşamayı ve ölümden sonraki hayata geçmemeyi seçti. Jack ölümden sonra bir amaç bulmuş gibi görünüyor ve Kingdom Hearts Chain of Memories'deki görünümünde amacını şöyle açıklar. Korku ve şüphe güçlü bir kalbin işaretleridir. Kalbinizi yeni yönlere doğru harekete geçirirler. Onsuz yaşam sevinciniz kaybolabilir. Korku sevginiz gibi. İnanın bana, bu benim eğlencemi mahvederdi. Jack korkuyu bir yaşam biçimi olarak görüyor ve bunu başkalarına yaymak istiyor. Jack'in iskelet olmadan önce kim olduğunu keşfetme arayışında bir zamanlar başsız süvari olduğunu öğrendik. Bu karakterlerin aynı olduğunu anladığımızda başsız süvarinin hikayesi bize Jack'in evinden koparılmış ve hiçbir payı olmadığı bir savaşta ölmüş bir asker olarak gösteriyor. Genç yaşta öldüğü için limboya düştü. Her Cadılar Bayramı'nda canavarlarla birlikte yaşayanları rahatsız etmeye geldi. Ve yıllar boyunca birçok takma ad ve planla en çok korkulan canavar haline geldi. Ve Kabak Kralı unvanını aldı. İnsan olarak kısa bir ömrü oldu ama sonunda ölümde mutluluğu ve aşkı buldu. Peki sizin bu teoride anlamadığınız bir yer var mı? Kafanıza takılan veya teori ekleyebileceğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.